Ay çok karnım acıktı.
Al al al.
Enes merhaba. Enes merhaba.
Bunu, bunu,
Chips White.
Enes.
bunu getirdim.
Enes duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ben sana konuşuyorum. Neden konuşmuyorsun benimle?
Tercihimler.
Benim karnım çok acıktı.
Tamam al al al.
Bana lütfen bir şeyler verir misin?
Gelelim.
Ayşe nerede Ayşe? Ayşe neredesin? Aa, merhaba Ayşe.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Al.
Efe sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Benim adım Ali. Çalışkan Ali. Ben okuldan yeni geldim. Ödevlerimi yaptım. Ama karnım çok acıktı. Yemek yemek istiyorum.
Al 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 ben sana verdim.
Evet, mısır yemek istiyorum. Yum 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 yum.
Al al.
Yum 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 yum.
Yine.
Hmm, çok güzelmiş. Ayşe sen yemek yiyor musun?
Ha, ben onun sözü verdim.
Sosis mi veriyorsun?
Ya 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 doyup. O, o doyuyor ya hemen doydu.
Evet. Başka neler var? Başka bir şeyler de yemek istiyorum ben.
Tamam. Bak bu tabağın yok. Bu tabağın yok. Bu tabağı bir tane tabak koyayım.
Evet, tabağın içinde mesela süt falan var mı? Ben süt de içmek isterim. Sütü çok severim çünkü.
Gel. Şu, şu, şunu bir işte. Al sütü. Al şu. Hadi al süt.
Ay! Yum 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 yum. Lıkır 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 lıkır.
Yine.
Ne kadar lezzetliymiş bu Enes.
İşte şunu evet şu üçe koyayım.
Çok lezzetli. Ama ben hala doymadım Enes.
Tamam doyma ben sana bir şey de diyeceğim.
Bak burada bir şey var mesela. Ne var burada?
Bak bu da bak.
Mısır gevreği var. Mısır gevreği mesela. Mısır gevreğiyle sütü karıştırıp yiyebiliriz. İlk önce mısır gevreğinden boşaltıyoruz. Daha sonra sütten ilave ediyoruz. Ondan sonra yiyoruz. Efe, benim karnım aç yalnız. Ben, sen benimle oynama şimdi. Bir yemeğimi yiyeyim, ondan sonra oyun oynarız, tamam mı seninle? Hadi yemek yiyeceğim ben. Efe bir saniye. Hmm. Hmm, mısır gevreğiyle süt de çok lezzetli mi?
Ama ben de ben de ben de.
Evet, sen de mi yemek istiyorsun?
Evet.
Mısır gevreği mi yemek istiyorsun? İlk önce mısır gevreğinden boşaltıyoruz.
Evet.
Daha sonra lıkır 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 süt ilave ediyoruz.
Yiyeceğim.
Ondan sonra içiyorsun.
Dur ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Kendimi yiyeceğim.
Hadi iç. Tamam, sen yiyebilirsin.
Nyam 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 nyam. Yuku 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 tamam içtim. Bitirdim.
Şapkası takıyorum ben.
Bitirdim anne.
Evet. Ay. Merhaba, ben Ali. Evet Ali, tanışmıştık az önce. Evet, ben Çalışkan Ali.
Ya ben ye, ben ye, benim adım ne?
Evet Ali, peki sana neden Çalışkan Ali diyorlar? Söyle bakalım. Çünkü ben çok çalışkanım. Derslerimi çalışıyorum, derslerimi, ödevlerimi yapıyorum. Okulda öğretmenim sorduğu soruların hepsini doğru cevaplıyorum. Onun için bana Çalışkan Ali diyorlar. Aferin.
Bir bunda.
Ayşe, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim Ayşe'cim. Sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sen de çalışkan mısın Ayşe?
Evet.
Ödevlerini yapıyor musun?
Evet, H harfi düştü. H harfi yaptım. İki düştü, dörtü de düştü. Onu da yaptım, yedi düştü, altı düştü. Bunu da. Aa, buna bir şey de yok. Aa. Aa, resmen bu.
Aa, ne oldu?
Bunu.
Rakam çıktı. Onu tekrar takabilirsiniz yerine.
Takıldı.
Hmm, neler varmış bunun içinde acaba? Neler varmış? Neler varmış, neler varmış?
Ya, biraz yavaş.
Anlatacağım.
Biraz yavaş ya. Da.
Başka ne var? Köfte.
Tepte mi? Tepte güzel.
Köfte yiyeceğim de.
Hazır et.
Yapasın ya. Karnı doyuyor.
Evet.
Şimdi
Ah, e, tamam. Sor.
Hmm, muzu çok severim ben Efe.
Ne?
Bu.
Portakal suyu.
Aa, portakal suyunu da çok severim Efe.
Evet ama, ama ben de çok severim. Ama a, bu, bunda bu ne? Bu şey daha iyi bunda da. Akşam bunu çıkartmadım.
Neler var başka neler? Ne o?
Kakaolu kurabiye.
Kurabiye. Aa, kakaolu kurabiyeyle. Ben süt çok severim. Kurabiyeyle süt verir misin bana? Süt vardı az önce, süt. Nerede süt? Nerede süt? Evet. Efe bana süt içirir misin? Kurabiye yedirir misin? Oo, doydum doydum. Teşekkür ederim.
Seviyorum.
Biraz da Ayşe yesin.
Ama ama
Ayşe yesin biraz da.
nyam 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 ben bunu yiyeceğim.
Portakal suyu çok severim ben.
Nyam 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 tamam bunu yedim.
Hmm, Ayşe yedi.
Bunda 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 ama bunda bunda. Nyam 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 iyiymiş iyiymiş. Bunu koyayım. Bir şey de tatmak istiyorum. Nyam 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 nyam. Şurayı. Hmm, şimdi de.
Bir süt. Bir mıs.
Efe ne yapıyorsun bana? Kolumu acıtıyorsun ama.
Bir.
Takla attırıyorsun bana.
Tamam, tek bir. Hadi içtim. Tam içtim.
Enes, Enes teşekkür ederim.
İçtim.
Karnım doydu.
Biraz da bir çay yapacağız. Biraz da ne yapalım? Ya he.
Efe, gitar çok güzel görünüyor karşıda. Gitar çalar mısın bana lütfen?
Ay şurada.
Hadi Efe, gitar çal bana, gitar, gitar lütfen.
Aa, anne bizi izleyecek.
Gitar çal, bir daha çal, bir daha çal. Elini al da çal lütfen. Bu kadarcık mı? Hmm, fena sayılmaz. Eğitimini alırsan daha güzel olur bence.
Şimdi ne koca kafa. Şimdi yapacak biliyor musun?
Ne yapacak?
Şimdi böyle dökün. Şöyle bir, bir mangal yapalım.
Evet.
Mangal yapalım, ben şeyi çok seviyorum.
Hmm.
Mangal yapalım ya. Mangal yapalım. Mangal nerede? Mangalı ben bulamıyorum çünkü. Mangal nerede? Mangalı bulamıyorum. Mangal nerede ya? Mangal nerede? Mangal her yerde kaybolmuş.
Ayşe, merhaba Ayşe.
Ma, ma.
Merhaba anne, nasılsın? İyiyim Ayşe'cim. Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Yani
Ef, Enes'le birlikte sayıları sayar mısınız bana?
bir, iki, üç,
Yerdeki.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi, dokuz.
Ama yerdeki sayıları göstererek sayarsanız daha güzel olur.
Aa, bak bu, o, aa, on sekiz düşmüş.
Aa. Tamam ver, boş ver, boş ver, tamam.
Ben sayacağım.
Enes, sayıları öğretir misin bana?
on, yirmi, otuz.
Tamam.
Hayır, o şekilde değil. Yerdeki sayıları gösterir misin bana?
Bu altı, bu üç. Bu dört.
Hayır, tek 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 söyle.
Tek tek.
Mesela bu kaç?
O bir.
Bir.
Bu bir mi?
Evet.
Üç.
Peki bu kaç?
O iki.
İki. Peki bu kaç?
Üç. Üç, üç.
Üç. Peki bu?
Dört.
Dört. Peki bu kaç?
Ne?
Bu kaç?
Beş.
Beş.
Bu?
Bu dokuz.
Altı.
Dokuz mu bu?
Evet.
Altı. Ters söyle.
Aa, bana sanki böyle farklı geldi.
Dokuz.
Ters söyle, ters ters.
Altı, altı, altı.
Yuvarla alt, altta sanki değil mi?
Altı,
Bu
Yuvarla
altı, altı.
değil.
altta olunca altı oluyor.
Bu değil.
Peki bu kaç?
Altı, altı.
Bu kaç?
O, onu ben biliyorum. Yedi.
Bu yedi mi?
Evet.
Peki bu kaç?
Sekiz.
Bu da sekiz.
Sekiz.
Peki bu kaç?
O, o da
Yuvarlağı üstte olunca kaç oluyordu?
dokuz.
Dokuz. Bu kaç? Ali çekilir misin?
Ne?
Bu kaç?
On.
On. Aferin.
Ali sen biliyor musun peki bunları saymasını?
Biliyorum.
Biliyor musun?
Evet, bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, on.
Evet, aferin. Aha, şapkam düştü, şapkam düştü. Şapka düştü, kel göründü, şapka düştü, kel göründü. <laughs> Çok komik oldu.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ben de ben de ben de.
Ali, Ayşe, Efe, Enes. Hadi hoşça kalın deyin.
Bir.
Hadi hoşça kalın deyin. El sallayın.
Hayır, hayır ben ben saymadım.
Hoş bulduk aman. Hoş bulduk demişim.
Ben saymadım.
Tamam sen de say öyle o zaman. Hadi el sallayalım. Say bakalım Enes. Ay Ayşe mi sayacak?
Bir.
Hadi saysın Ayşe. Say bakalım Ayşe.
Bir.
Evet.
Ne biliyor musun? Dört.
Dört.
Üç.
Üç.
Sırayla say.
İki.
Sırayla say.
Beş. Beş, altı. Beş, altı bir çıkmış.
Ama sen sırasıyla saysana.
On. Bir. İki. Üç.
Üç, dört,
Dört. Beş.
beş, altı.
Evet. Beşten sonra.
Altı.
Beşten sonra.
Altı, altı. Ve bu ne altı?
Evet.
Bu da dokuz.
Yedi.
Bu, bu, bu da bay bay.
Yedi. Bir. İki.
Hiç güzel saymadın Ayşe.
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Evet, bu kadar basit.
Bu kadar bitti. Haydi çocuklar el sallayın.
E bu kadar basit.
Ali, Ayşe, Efe, Enes.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay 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 bay
Tekrar görüşmek üzere.
Bye
Kanalımıza abone olmayı
bay.
bye.
unutmayınız.